Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle TECTUM projesini inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. TECTUM projesi kendini dünyanın en hızlı blok zinciri olarak tanımlıyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi blok zincirler arası işlem yapılan birçok e, blockchain ağı var. Tabii bunların en bilindikleri işte Binance Smart, Avalanche ya da Ethereum gibi e, blockchain ağları arkadaşlar. Bu blockchain ağında ise e, saniyede bir milyon işlem yapıldığını bizlere belirtiyorlar arkadaşlar. Yine buradan uygulamamızı başlatabiliyoruz ve ek olarak T E T tokenlarınızı da şu anda alabiliyorsunuz. Zaten e, CoinGecko üzerinde de gördüğünüz gibi listeli. Zaten gördüğünüz gibi burada e, CoinGecko üzerinden de gerekli analizlerine ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uzun süredir de dolaşımda olan bir token ve yine M E X C üzerinde, Bitget üzerinde, Bitmart üzerinde listeli bir token, ek olarak Uniswap üzerinden de token'a ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada maksimum supply'ını ve toplam sirkülasyonda olan supply'ını vesaire de görüntüleyebilirsiniz ve yine projenin tüm linkleri de burada bizlere veriliyor arkadaşlar. Ek olarak TECTUM üzerinde bir milyon T P S'i aşan ve anında onay işlemlerini gerçekleştiren bir blockchain ortamı bulunuyor arkadaşlar. Ek olarak yine e, SoftNote ödeme sistemleri bulunuyor ve yine kripto cüzdanı ödeme sistemleri de var arkadaşlar. Ve bunlara ek olarak üç faktörlü bir doğrulama, yani kimlik doğrulaması sistemlerini de oluşturmuşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada diğer ağlarda bulunan hız işlemleri var. İşte Bitcoin'de yedi T P S, Ethereum'da yirmi beş, Litecoin'de elli altı, yani Fantom'da üç yüz bin. Buna en fazla yaklaşan Fantom ağı diyebiliriz. Fakat Tectum'da bin T P S'lik bir işlem hızı bulunuyor arkadaşlar. Ek olarak yine burada gördüğünüz gibi SoftNote, e, son kullanıcı için anında ödeme sıfır ücret işleme özelliğine sahip ilk işlemsiz bir ürünmüş. SoftNote'da e, TECTUM projesinin aslında bir ödeme sistemi diyebiliriz. Burada zaten detaylarını da bizlere veriyorlar. üç faktörlü, e, doğrulama işlemlerinde de arkadaşlar gerçekten güvenli bir ortam sağladıklarını bizlere belirtmişler ve yine T I A yapay zeka sohbet botu geliştirdiklerini de bize burada belirtiyorlar. Ek olarak yol haritalarına baktığımızda gördüğünüz gibi tamamladığı kısımlar burada verilmiş bizlere. Zaten birçok şeyi tamamladılar. Yani D E X ve C E X borsa listelemeleri de şu anda gerçekleşiyor durumda. E, M E X C üzerinde zaten listeli olarak token'ı görebiliyorsunuz. Devam etmekte olan kısma baktığımızda gördüğünüz gibi ileriki aşamalarda işte X F A tüketici uygulaması, üçüncü taraf blockchain erişimi gibi şeyler geleceğini bizlere belirtmişler. Yine sonraki aşamalara baktığımızda ise arkadaşlar, e, TECTUM D E X, donanım cüzdanı desteği gibi şeyler gelecekmiş. Yani gerçekten dolu dolu bir yol haritalarına da sahipler. Ortaklarına baktığımızda bunlar arasında O K X'i, M E X C'yi zaten görebiliyoruz. Yakın zamanda muhtemelen bir O K X listelemesi de olacaktır arkadaşlar. Buradan tüm ortaklarını da inceleyebilirsiniz. Yine e, test ağı bulunuyor. Gördüğünüz gibi buradan test ağını deneyebiliyorsunuz. Test ağına girdiğinizde arkadaşlar e, TECTUM ekibinin e, testnet bir nokta üçü piyasaya sürdüğünü buradan görebiliriz. Yine test Bitcoin ağına bağlantı yapabiliyoruz. Yani Bitcoin yatırma ve aktarma işlemlerini de gerçekleştirebiliyoruz arkadaşlar. on milyonluk bir arzı olduğunu sizlere belirtelim. E, bu işlemleri yaptığınızda bin tane test token'ı gönderiyorlarmış size ve bu test token'larıyla işlemler yapabiliyorsunuz. Belki bu işlemleri yaptığınızda ileriki dönemlerde bir airdrop da olabilir. Bunun da triğini verelim. Uygulamaya başlat kısmına girdiğimizde mesela burada e, TECTUM wallet'ınızı oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Kolay bir şekilde. Ek olarak burada kripto ile alakalı son güncellemeler, son bilgilere ulaşabilirsiniz. Bunları da sitelerinde zaten bizlere entegre olarak yayınlıyorlar. E, projenin yine yol haritalarını, white paper'larını ve e, tüm güncellemelerini bu site üzerinden ulaşabiliyorsunuz ve sosyal medyalarını da buradan ziyaret edebilirsiniz arkadaşlar. Zaten sitelerinde Türkçe olarak erişebilirsiniz. Birçok dilde bunu sunmuşlar. O da bu da e, kullanıcılar açısından bir kolaylık aslında. Yine ek olarak arkadaşlar e, bu T E D tokenları, yani TECTUM tokenları aldığınızda e, likidite ekleyerek stake sisteminden de yararlanabiliyorsunuz. Bu likiditeler tabii ki e, birçok projede bulunuyor. Farming olayına yarıyor. Yine swap işlemlerini de bu SmartDex üzerinden yapabilirsiniz. Ek olarak dediğimiz gibi e, farming, stake işlemlerini de buradan yapabiliyorsunuz. E, A P R oranları da burada bizlere detaylı bir şekilde verilmiş zaten. Yani genel manada bilgileri topladığımızda Tectum'un hani en hızlı blockchain ağı olduğunu sizlere belirtmiştik. Saniyede bir milyonluk bir işlem gerçekleştirebiliyorsunuz. Yine soft node kısmında e, Bitcoin ve kriptonun güvenilir ve anında ücretsiz ödeme işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve yine banka kullanmayanlara bir bankacılık yapma fırsatı sunuyor aslında. Bu da aslında kolay bir şekilde yatırım yapabileceğimiz anlamına geliyor arkadaşlar. Yani kripto üzerinden kolay bir şekilde bu yatırımları gerçekleştirebiliyorsunuz. Gerçekten büyük bir vizyonları var ve projeyi de yakından takip edeceğimizi sizlere belirtelim. Tek, e, yine Tek Token'ın arkadaşlar e, burada skorlarını görebilirsiniz. Güvenlik skorları gerçekten güzel. Yani düşük risk içeren proje olarak zaten belirtiyorlar. Yine burada incelemelerini ve K Y C onaylarını görebiliyorsunuz. Burada yine K Y C sertifikasyonlarını görebilirsiniz ve ek olarak burada toplam işte trading volümleri, market cap'lerini vesaire hepsini detaylı bir şekilde inceleyebiliyorsunuz arkadaşlar. TECTUM gerçekten e, güvenilir bir proje. Zaten buradan e, skorlarını da detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. Yine arkadaşlar white paper'larında da gerçekten detayı detayına projeyi bizlere anlatıyorlar. Buradan white paper'larına da ulaşabilirsiniz ve projenin e, hedeflerini vesaire inceleyebilirsiniz.
Bu yani gerçekten uzun ve detaylı bir white paper'a sahipler. O yüzden bunun linkini aşağıya ekleyeceğim. Dileyenler ve incelemek isteyenler buradan white paper'larına ulaşabilir. Yine arkadaşlar burada T E T token'ın tokenomics'ini görebiliyorsunuz. Dileyenler bunun P D F'ine de ulaşabilir. Gördüğünüz gibi burada e, staking node'larını, yine seed sale, private sale, yani aslında yaptıkları ön satışları da buradan görebiliyorsunuz. Aylık olarak açılacak kilitleri bulunuyor tabii ki bu e, tokenların. O yüzden alım yaparken bunlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Ek olarak arkadaşlar burada yine işte toplam max supply'ını vesaire detaylı bir şekilde inceleyebiliyorsunuz. Yani aslında genel manada sizlere aktarabileceğim detaylar bu şekilde. TECTUM token zaten birçok borsada listeli. Bunlardan e, en önemlisi tabii ki M X G, BitGet, Bitmart gibi borsalar ve ek olarak tabii ki Uniswap üzerinden de ulaşabiliyorsunuz bu token'a. İleriki aşamalarda tabii ki daha fazla borsaya muhtemelen gelecektir TECTUM token ve e, yükselişine devam edecektir arkadaşlar. Yine buradan dediğimiz gibi Twitter'larına, Telegram'larına, Discord'larına ulaşabilirsiniz. Bir Layer bir projesi olduğunu da sizlere belirtelim. Tectum'un yani e, aslında gerçekten hızlı bir şekilde işlem yapabileceğiniz bir ağ olacak ve yine tabii ki tokenlarının da listeli olduğunu belirtelim. Bu da bir güven arz ediyor. Tüm sektörlerde en hızlı blockchain olarak adını duyurmaya devam ediyor arkadaşlar. Zaten buradaki tablodan da en hızlı blockchain ağı olduğunu şu anda görebiliyorsunuz arkadaşlar. Kayıt olmaksa çok basit. Uygulamayı başlat kısmından SoftNode hesabınızı direkt açabilirsiniz ve kullanmaya başlayabilirsiniz. Fakat tabii ki bunun bir beta sürümü olduğunu sizlere tekrardan belirtelim. Yani bazı yani bazı aksaklıklar gösterebilir. Fakat tabii ki bir fakat tabii ki bir beta sürümü olduğu için bu ilerleyen aşamalarda çözülecektir arkadaşlar. Genel manada sizler için aktaracağım detaylar bu şekilde. Tabi yine de her videoda olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere belirtelim. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.